İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar değerli takipçilerim. Bugün ben e, domates turşusu kurmaya karar verdim. Arkadaşlar e, domateslerimi daha önceden rendelemiştim. Biraz rendelemem daha gerekiyor. Şimdi malzeme olarak sarımsaklarım var. Sirkem var. Görüyorsunuz bir şişe dolu sirke. Tuzum. Tuz. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk olarak domatesimizi rendeliyorum. Aşama aşama. Hemen şöyle göstereyim. Hızlı hızlı yapıyorum. Hızlı hızlı bir şekilde. Sabahtan beri inanın bununla uğraşıyorum arkadaşlar. Artık hayvanları çekmeyi bıraktım. Biraz daha kış hazırlıkları yapmaya karar verdim. Malum kış geliyor. Bir de bu domatesin artık son zamanlar olduğu için çokça aldım. Evet, bu arada Nisa da burada. Nisa merhaba de.
Merhaba.
Evet, o da bana sabah yardım etti. Evet arkadaşlar, son parçamızı da koyuyorum. Bitiriyorum. Rendemi buradan alıyorum. Şimdi sarımsakları atıyoruz Nisa. Sarımsakları koyuyorsun Nisa, bana yardımcı olur musun?
Hı hı.
Sirkemiz arkadaşlar, bir su bardağı sirke koyuyoruz.
Bu arada ben de sarımsak yiyorum.
Evet, Nisa sarımsak yemeyi çok seviyor. Gerçekten antibiyotik. Arkadaşlar bir su bardağı sirkeyi koyuyorum. Hatta bir buçuk su bardağı olabilir. Daha sonra içme suyu koyuyorum arkadaşlar. Şöyle olduğu kadar. Çok fazla su koymuyorum arkadaşlar. Şimdi tuz koyuyorum. Bitmiş. Arkadaşlar tuzu da son aşama koyuyorum. Karıştırıyorum. Daha sonra burada şişelerim var. Kavanozlarım var. Kavanozlarıma koyacağım. Ondan sonra kapaklarını sıkacağım. Kapatacağım. Kapattıktan sonra on beş yirmi gün sonra açacağım. Sarımsakları koyuyorum. Pardon. Turşulu biberlerim de var burada. Acı biberlerim. Onları da atıyorum içine. Tat katması açısından biz acıyı çok seviyoruz ailecek arkadaşlar. Şöyle yapayım. Şimdi son aşama olarak tekrar karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Evet. Biraz da sıvı yağ, zeytinyağı katacağım parlaması için.
Ben de bakayım sirkesi yerinde mi?
Hakiki zeytinyağı katıyorum parlak olması için.
Pek ekşi değil.
Biraz daha o zaman sirke koyalım. Evet, karıştır bakalım. Karıştır. Biraz daha tuzumuzdan koyuyoruz. Evet, bu yeterli sanırım. Evet. Evet, şimdi kepçe yardımıyla